Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlıların temel bileşiklerinden bahsediyorduk. İnorganik temel bileşikleri bitirmiştik. Bugün ise organik temel bileşiklerden ne yapacağız? Devam edeceğiz. Organik bileşikler. Karbonhidratlar, proteinler ve nükleik asitler polimer adı verilen büyük moleküllerdir. Ne demek bu? Yani arkadaşlar monomerler var, polimerler var. Monomerler yapı taşları, polimerler büyük moleküllü yapılar. Bunları da zaten yeri zamanı geldiği zaman yavaş yavaş açacağız. Polimerler monomer adı verilen birbirinin aynı ya da benzeri yapı taşlarının birleşmesiyle oluşur. Yani monomerler birleşip neyi meydana getirecek? Polimeri ne yapacak? Meydana getirecek. Şimdi arkadaşlar organik temel bileşikler karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, nükleik asitler, ATP. Bakın arkadaşlar. Şimdi karbonhidratlarla başlayalım. Karbonhidratlar 3 tane ne vardır? Alt birim vardır. Nedir bunlar? Monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler. Şimdi arkadaşlar sayılar, Latince'de sayılar mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, nona, deka ne yaptı? Devam ediyor. Şimdi mono 1 demek, di 2 demek. Yani monosakkaritler tek şekerliler, disakkaritler iki şekerliler. Poli de poli çok demek arkadaşlar. Tamam mı? Poli çok demek. Bu da poligondan anlayacaksın. Poligon yani atış yapılan yer. Çok miktarda atış yapılan yer. Poligon. Poli çok demek. Şimdi monosakkaritler iki tane. Pentozlar ve hegzozlar. Hegzozlar da kendi içerisinde 3'e ayrılıyor. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Disakkaritler 3 tane. Maltoz, sükroz ve laktoz. Polisakkaritlerde 4 tane nişasta, selüloz, glikojen ve kitin. Özel bir karbonhidrattır kitin. Onu bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar karbonhidratlara baktığımız zaman karbon, hidrojen ve oksijenden meydana gelir. <coughs> Şimdi karbonhidratlar karbon, hidrojen ve oksijenden meydana gelir arkadaşlar. Şimdi monosakkaritlerle başlayalım. Monosakkaritler pentozlar ve hegzozlar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Pentozlar riboz ve deoksiriboz olmak üzere iki tane. Şimdi bakın arkadaşlar. Riboz, riboz. Hani ben size ilk derste şöyle bir şey söylemiştim. An, de, pro, pseudo, anti bunlar hep olumsuzluk ekiydi. Bak deoksiriboz. Ne demek bu biliyor musunuz? Bir oksijen eksik riboz. Yani riboz ve deoksiriboz arasında fark nedir? Bir tane oksijen eksikliğidir. Tamam mı? Ribozlar arkadaşlar RNA ile ATP'nin yapısında var. Deoksiriboz DNA'nın yapısında var. Hegzozlara gelelim. Hegzozlar glikoz, fruktoz ve galaktoz olmak üzere 3 tane. Glikoz arkadaşlar formülü C6H12O6, fruktoz C6H12O6, galaktoz da C6H12O6. Bunların isimleri aynı.
Formüller aynı, isimler farklı. Niye? Şundan dolayı arkadaşlar, bir oyun hamuru düşünün. Bu aynı oyun hamurundan bir kare yaptığınızı, üçgen yaptığınızı, bir de yuvarlak yaptığınızı düşünün. Daire, küre yaptığınızı düşünün. Şimdi arkadaşlar bunun yapısında bir değişiklik var mı? Yok. Sadece ne şekli değişti? Şekli değişti. Yani bu üç besinin neyi farklı? Uzaydaki dizilimleri farklı arkadaşlar. Neymiş? Uzaydaki dizilimleri farklı. Şimdi glikoz üzüm şekeri, fruktoz meyve şekeri, galaktoz da süt şekeri. Şimdi bakın üzüm şekeri, meyve şekeri ve süt şekeri. Bunlar hepsi birbirinin neyidir? İzomeridir arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada söylememe gerek yok arada. Glikoz bitkisel, fruktoz bitkisel, galaktozsa nedir? Hayvansal. Şimdi disakkaritlere gelelim. Disakkaritler iki tane monosakkaritin birleşmesiyle meydana gelir. Mesela glikoz artı glikoz birleşince ne meydana gelir? Maltoz meydana gelir. Ve arada hangi bağ oluşur? Glikozit bağı oluşur. Ve ne açığa çıkar? Bir tane su açığa çıkar. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu şekilde iki molekül birleşerek oluşturduğu molekül artı bir de su açığa çıkıyorsa dehidrasyon. Hani de olumsuzluk ya, hidrasyon. Yani su çıkan olay demek. Bunun tam tersi de maltozu mesela su vererek parçalarsanız bu da nedir arkadaşlar? Hidroliz. Yani şu maltoza da su verip tersini tepkime gerçekleştirirseniz bu da nedir? Hidrolizdir. Yani sindirim. Şimdi bu arpa şekeri. Devam edelim. İkinci disakkaritimiz glikoz artı fruktoz ne meydana getiriyor? Sükroz meydana getiriyor. Glikozit bağı var ve su açığa çıkıyor. Bu da ne arkadaşlar? Çay şekeri. Devam edelim. Glikoz artı galaktoz laktoz meydana getiriyor ve su açığa çıkıyor. Glikozit bağı var gene. Bu da nedir arkadaşlar? Süt şekeridir. Şimdi arpa şekeri bitkisel, çay şekeri bitkisel, süt şekeri nedir arkadaşlar? Hayvansaldır. Şimdi gelelim polisakkaritler. Çok miktarda glikozun ne yapması birleşmesiyle glikoz 1, glikoz 2, glikoz 3, gli, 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 glikoz N eşittir polisakkaritler ne yapıyor? Meydana geliyor. Ve arkadaşlar artı kaç tane su? Şurada kaç tane glikoz varsa, kaç tane ara varsa. Bak burada kaç tane ara var? Bir tane ara var, bir tane su çıkıyor. Burada 100 tane polisakkarit, yani 100 tane glikoz olsa 100 tane glikozun kaç arası vardır? 99. Yani kısa formülle glikozu en son glikozu n derseniz n eksi bir tane ne açığa çıkıyor? Su açığa çıkıyor. Şimdi arkadaşlar polisakkaritlerimiz bizim nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Şimdi nişasta depo maddesidir. Selüloz arkadaşlar depo maddesi, pardon, nişasta depo maddesi, glikojen depo maddesi, selüloz yapı maddesi, kitin de nedir? Yapı maddesi. Nişasta nerede çözünür? Suda çözünür. Glikojen suda çözünür ama selüloz ne yapmaz? Suda çözünmez.
Devam edelim. Nişasta bitkisel, glikojen, bakteri, arke, mantar ve hayvanlarda var. Hayvansal. Selüloz gene nedir? Bitkiseldir. Kitine gelecek olursak kitin özel bir polisakkarittir ve azotlu bir polisakkarit. Yani yapısında azot vardır. Karbonhidratlarda azot var mı? Yok. Ama istisnai olarak kitinde azot var mı? Var. Buna dikkat ediyoruz. Suda çözülmez kitin arkadaşlar. Böcek kabukları ve mantar çeperlerinde var. Ameliyat iplerinde kullanılıyor. Bu ameliyat iplerini kullanmasının sebebi, şimdi buranızda mesela bir kesik var. Kesik dikildi. İpin bir kısmı ne yaptı? İçeride kaldı. Bu ipin kalan kısmı ne yapıyor orada? Kendiliğinden hücreler onu parçalayarak ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Bundan dolayı ne kullanılıyor arkadaşlar? Ameliyat ipleri kitinden yapılıyor. Karbonhidratın genel özelliklerine bakalım. Karbonhidratlar en az enerji veren besindir arkadaşlar. Enerji elde etmesi kolaydır ve enerji elde etmede birinci sırada kullanılır. Bak biz bu karbonhidratlarla yağları bir bağdaştırma yapacağız. Şöyle, şimdi yağları kömür, karbonhidratları odun diyeceğiz. Zaten odun zaten karbonhidrattır değil mi? Selülozdur yani. Şimdi bakın arkadaşlar, bir sobada odunu yapmak mı daha kolaydır? Kömürü mü? Odunu yapmak daha kolay. Çünkü herhangi bir tenekenin içinde bile ne yapabilirsin? Yakabilirsin ama kömürü yakamazsınız. Kömür ne yapar? Sobayı eritir. Çok dandik bir soba olursa. Şimdi arkadaşlar bir, enerji elde etmesi kolay. Odun ve kömür açısından bakacak olursa karbonhidratların enerji elde etmesi kolay. Daha sonra siz sobada kömürü yapmak isteseniz bile ilk önce ne yakmanız lazım? Odunu yakmanız lazım değil mi? Yani birinci sırada enerji elde etme. Bak ilk önce odun, sonra kömür yakılacak. Vücutta da ilk önce karbonhidrat, sonra yağ yakılacak. Enerji elde etmede de birinci sırada kullanılıyor. Ama verdiği enerjiye bakacak olursak odun daha az ısı verir, yağlar daha çok ısı verir. Bundan dolayı da nedir arkadaşlar? En az enerji veren besin karbonhidrattır. Şimdi arkadaşlar bir tane sorum var size. Aşağıdakileri ağırlıklarına göre büyükten küçüğe sıralayınız. 50 maltoz, 100 glikoz, 100 glikozluk nişasta. İsterseniz bir video burada durdurun. Bir hesap kitap yapmaya çalışın. Ben de zaten cevabınızı hemen söyleyeceğim. 50 maltozun içinde kaç tane glikoz var? 100 tane glikoz var. 100 glikoz var. 100 glikozluk nişasta var. Hepsi aynı gibi duruyor değil mi? Aslında hepsi aynı değil. Niye? 50 maltozun içerisinde her bir maltozdan su açığa çıkacağı için buradan 50 tane su çıkmıştır. Yani 50 maltozun içerisinde 50 su ağırlığı azalmıştır. Glikozda öyle bir şey yok. 100 glikozlu nişastada kaç tane su azalmıştır? 99 su azalmıştır. O zaman bunları en ağırı nedir? Glikozdur. Sonra maltozdur. En hafif'i nedir? 100 glikozluk nişastadır. Devam edelim. Yağlar, trigliseritler. Yağlarla devam edelim.
Karbon, hidrojen ve oksijenden meydana gelir. Bir gliserol ve gliserole bağlı 3 tane yağ asidi eşittir ne meydana gelir? Nötral yağ ya da trigliserit yağ. Tri 3 demek zaten bakın. Trigliserit yani 3 tane yağ asidinden meydana gelmiş manasındadır ismi. Şimdi arkadaşlar ve 3 tane çıkar, su çıkar. Biyolojide her aradan bir su açığı çıkıyor ya. 1, 2, 3 tane açığı çıkıyor, su açığa çıkıyor. Buradaki bağın ismi de ne bağıdı? Ester bağıdı. Karbonhidratlarda glikoz bağı, yağlarda ester bağı. Şimdi arkadaşlar buradaki bu faaliyete, bu olaya esterleşme tepkimesi diyoruz. Esterleşme tepkimesi ne yapıyoruz diyoruz. Yani gliserolü yağ asitlerine ne yapmış oluyoruz? Bağlamış oluyoruz. Bu olaya esterleşme deniyor. Şimdi arkadaşlar nötral yağ, trigliserit yağa bakacak olsa ikiye ayrılıyor. Doymuş yağlar ve doymamış yağlar. Doymuş yağların karbonları ve pardon, doymuş yağların hidrojenleri tamdır. Doymamış yağların hidrojenleri bakın burada eksiktir. Çift bağ vardır. Eğer ki arkadaşlar şu şekilde hidrojenleri tam 4 tane ayrı ayrı bağ varsa her bir karbonun, bu doymuş yağdır. Ama bak hidrojenler burada eksik ve çiftli bağ var. Bu nedenledir? Doymamış yağdır. Şimdi doymuş yağlar oda sıcaklığında katı, doymamış yağlar oda sıcaklığında nedir? Sıvıdır. Şimdi doymuş yağlar genelde hayvansal yağlar doymuş yağlardır. Doymamış yağlar da bitkisel yağlardır. Örnek verecek olursak doymuş yağlara tereyağı, hayvan iç yağı, tamam mı? Bunlar doymuş yağlar. Doymamış yağlarda zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, bunları arttırabiliriz. Şimdi gelelim fosfolipitler. Bak fosfolipit hücre zarının yapısında bulunan nedir? Yağ tabakasıdır. Bak burası hücre zarı. Şunlar da şunlar arkadaşlar fosfatlar. Bunlar da neler? Yağ asitleri. Yani şunlar hidrofilik, hidrofilik. Şurası da hidrofobik. Hidrofobik ne demek? Fobi korku demek değil mi? Yani hidro su demek. Yani orta kısmı suyu sevmiyor. Dış kısımlar suyu seviyor. Tam bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Gelelim şimdi steroidler. Steroidler arkadaşlar monomer yapıdadır. Tamam, steroidler monomer yapıdadır. Kolesterol ve eşeysel hormonları meydana getirir. Bak kolesterolü meydana getiren de nedir? Steroiddir. Şimdi arkadaşlar steroidler testosteron, östrojen gibi hormonların öncül maddesidir. Şuradan şunu anlıyoruz. Demek ki hormonların hepsi protein yapıda değil. Bazı hormonlarda ne yapıda? Steroid yapıda. Yani ne yapıda? Yağ yapısında. Devam edelim. Arkadaşlar kolesterol omurgalılarda karaciğerde sentez. Yani bizim karaciğerimizde kolesterol sentezleniyor. Hani hep reklamda diyor kolesterol, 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 sen kolesterol kötü bir şeymiş gibi, aslında bizim vücudumuz için gerekli bir madde. Ve karaciğerimiz ne yapar? Bunu üretir. Nerede lazım kolesterol? Kolesterol hücre zarının geçirgenliğini sağlar.
Kolesterol hücre zarının dayanıklılığını sağlar. Eğer kolesterol çok az olsaydı bu kez kalbin basıncına damarlar ne yapamazdı? Dayanamazdı. Ama şöyle bir şey de var. Çok fazla kolesterolde hücre duvarında bakın şurada, bak zaten şuralarda kolesterol var zaten bir miktar. Ama çok miktarda olduğu zaman bu şekilde depo ediliyor. Ve depo edildikçe arkadaşlar ne yapıyor? Damarı daraltıyor. Ve en sonunda da burada damar tıkandığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Kalp krizi ne yapıyor? Meydana geliyor. Yağların genel özellikleri. Şimdi arkadaşlar en fazla enerji veren besindir. Kömür dedik ya, en fazla enerji veren besindir. Aynı bunun gibi en fazla enerji veren besindir. Enerji elde etmede ikinci sırada kullanılır. Yağlardan enerji elde ederken çok fazla metabolik su açığa çıkar. Bunu solunumda ben size anlatacağım arkadaşlar. Solunumda elektron taşıma sisteminde her bir elektron sonucunda bir su açığa çıkar. İşte o elektronları da veren nedir? Hidrojendir. Biraz önce gördük hani hidrojen, çok miktarda hidrojen vardı ya. Bu çok miktarda hidrojen sayesinde çok miktarda solunumda enerji elde ederken su açığa çıkar. Bu suya da biz ne diyoruz? Metabolik su olarak adlandırıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar su ihtiyacı fazla olan canlılar bunu kullanır. Mesela deve, çöl hayvanları, göçmen kuşlar. Bunlar özellikle yağlarda enerji elde ederek su ihtiyaçlarını ne yaparlar? Bir miktar karşılarlar. Devam edelim. Arkadaşlar yağlar az yer kaplayıp çok fazla enerji verdiği için bunlar nedir? Besin depo maddesidir. Şimdi eğer ki arkadaşlar ben yağ yerine karbonhidrat depo etseydim kütlem hemen hemen 3-4 katı büyüklüğünde olacaktı görüntü itibariyle. Ama ne yapıyorum ben? Karbonhidratları yağ olarak depo ediyorum ve vücudumun şeklini ne yapmış oluyorum? Korumuş oluyorum. Az yer kaplıyor. Taşıması da kolay. Deri altında depo edildiği için arkadaşlar ısı kaybını engeller. Yani kilolu insanlar kışın daha az üşür. Ne kadar zayıf insan varsa bunlar da kışın daha çok ne yaparlar? Üşürler. Bu neden dolayı? Yağ katmanından dolayı. Organların etrafında bulunduğu için tampon görevi görür. Tamam mı arkadaşlar? Organların etrafında bulunduğu için ne yapar? Tampon görevi görür. Yani organların birbirine sürtüp ne yapmasını engel, hasar vermesini, zarar vermesini ne yapar? Engel olur. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki derste proteinlerle ne yapacağız? Devam edeceğiz. İyi çalışmalar.